Şayan iki kilo. Şayan iki kilo. Devam. Hocam sizde gözlük var mı? Ben de var. Anlaşıldı. Ee, Önleyeceğiniz uçağa tarif et hocam. Gözlük kullanacaksınız. Önleyeceğiniz uçağa tarif et Tamam. Şahin iki kilo. Devam. Hocam 57 uçak muhtemel Cumhurbaşkanlığı uçağı. E, forsu olacak kocaman bir uçak. Cumhurbaşkanı forsu olan bir uçak. Şahin 2 Filo, Koordinat veriyorum. Kuzey 39, 55, 82, 38. 35-82-38, ZOE 32-47-85 olmuş. 32-47-47-85-15 ETAFK 32-47-85 olmuş. Taarruzlar bütün bitiri bit, bit, takip edin, ikaz ederseniz devam edin ZOE'ye. İtibar 5623, taarruz sonunda bölgeyi serbest kınacaksınız, ikaz edeceğim. Anlaşıldı, belgeyi 20 metrede Şahin 1'ler kadar bölgeden uzakta, çalıştığı bölgeden uzakta bekliyor Şahin e biraz 32, 47, 90 25 Aslan 4 2 numara için koridor sekreter edersiniz. 39-55-84-73 Kuzey.

Aslan 4 devam edin. Emniyet çatışma bölgesine 2 bomba atıldı. Mat üstü geçiş için koordinat alabiliriz. 2 var hocam ben aldım koordinatı. Aslan 4 şırmanı ikaz edeceğim. Bombalar edebilirim takmayın. Bombalar e, hedefli şu an. E, taarruz için, ses taarruz için beklemedeyiz. İtim alın tırmanın e, edeceğim. 2 ders sıfırda bekliyoruz. Anlaşıldı. Yeni Şahin Koyun e, bölgeye yaklaşıyor. Yayık değil devam edin ee, Teker sarayın korunması için dinlemedeyiz Vereceğim bekleyin Anlaşıldı Efendim Komutanım Evet Şimdi bir tane uçak gönderdik Evet e, Yüklü Evet ee, Bizim şu anda sesle basımız yok Evet Arkadaşlar şey söyler misiniz Ona bir koordinat verdik Evet binanın etrafına e, CCIP e, tek tek atış yapacak Ama tamam. bizim ikazımızı bekleyecek Tamam Binayı vurmayacak binanın etrafına atacak Tamam Bizim ikazımız yine gelecek komutan Tamam oldu Tamam sağ tamam. ol. Tamam. Efendim ee, Komutanım çabuk. Evet Evet. Şimdi e, Kalkan şey e, nereye gideceğini biliyor. Evet. E, onun daha çok batısına atılmasını istiyorlar. Batı, yani batı tamam. tarafına. Batı. Evet. Bu herhalde kare dikdörtgen bir yer olabilir. Evet. Caminin ön, cami varmış önündeki evet. yola. Tamam. Bir de köprü kavşağı. Evet. Batı tarafı. Caminin tamam. önündeki yol köprü tamam. kavşağı. Camiye değil. Ah, bir dakika. Batı. Evet. Köprü karşıya. Caminin önündeki yol. Evet yol. Tamam. Bir de köprü kavşağı. Tamam köprü kavşağı. Toplam 3 tane atıyor. Tamam. 3 tane atsın. Tamam. E, yüksek bir, bir orta irtifa yüksek irtifa da biraz daha beklesin. Tamam. Görüşmek tamam. hocam. üzere hocam. Tamam. Hemen veriyor muyuz atıyor? Evet söyleyin. Tamam. tamam. Söylüyoruz tamam. değil mi? Tamam. Tamam, tamam görüşürüz. Tamam. Kilo alttan altı. Alttan altı devam et. Yol <laughs> kavşağı. Cami önü. Bana verilen koordinatı miyiz? mutabık mıyız? Mutabık. Hepsine tek tek atış gerçekleştireceğim. Mutabık üç tane. Üç tane alındı. Kuru <laughs> <Sili>. askar altı. <laughs> Yol kalsa ve planlı onu tamamlandı. Koordinatın batısında herhangi bir noktaya mı? Bir şey yoksa almayın. Koordinatı açmıyorum bir tavuk mevz Bir iki Eee Başarıyla Anlaşıldı ellerde tamam